Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda dostlarım, bir dakika, şuradakine ödül al diyor. Ödülünü şimdi almak ister misin? Evet, alalım. Aa, ödül anlamadı. Niye? Çünkü ben video dışında aldım arkadaşlar. Yine Flash TV oyunculuğumla. Gençler, burada ücretsiz bir ödül aldık dostlar. Bu birinci ödülümüz. Bir de ekstra şurada ödüller kısmına daha önce değinmiştim. İkinci Clash Fest ödülümüz var dostlar. Clash Fest haftasına girdik mi? Yok, pazartesiden itibaren gireceğiz inşallah. Çok büyük sürprizim var size. Sadece biraz bekleyin. Clash Fest haftasında görmüş olacaksınız. Benim için de çok büyük bir sürpriz bu arada. Ama bence sizin için <laughs> daha büyük olacak. Dünya finalleri heykeli var burada. Bu altın biletten geliyor. Bir kereye mahsus gelecek dostlar. Bir de şurada bir tane daha anlam veremediğim deniz kabuklarıyla dolu bir tane şey getirmişler ve bunu dostlarım dünleyin getirdiler. Biz resmi bir açıklama bekliyoruz. Açıklama yok ortada. Yani düşünün, bizim bile haberimiz yoktu dostlar. Öncelikle bu deniz kabuğunu nasıl alabileceğinizi şöyle söyleyeyim. Gençler, açıklamalar hatta yorumlar kısmına da sabit diyeceğim. Direkt hemen orada şuradaki link sizi karşılayacak. Clash of Clans cihazında yüklü diyeceksiniz. Buna tıklayacaksınız, hemen şöyle oyunu aktaracak sizi. Oyun açık değilse de oyunu açacak size otomatikmen. Ve diyor ki ödülünü şimdi almak ister misin? Ben zaten daha önce aldığım için şu an alamıyorum ama diğer hesabımı alayım mesela, şöyle ikinci hesabıma geçeyim. Hemen direkt tekrardan aynı linke geldim. Cihazında yüklü diyorum. Ödülümü almak ister misiniz? Ödül alındı diyor. Şimdi bunu yerleştirilmemiş bina diyor. İstediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Bunu tüm hesaplarınızda da yapabiliyorsunuz. Bakın buna da yapayım şöyle. Hemen açılsın bakalım. Oyunumuz açıldı. Güzel. Tekrardan aynı şekilde giriş yap dedim. Ödül alındı diyor. Hemen ödülümüzü alalım dostlar. Tekrardan bu sayfaya geliyorum. Şöyle izin ver diyeceğim. Hızlıca oyunumu açsın. Çünkü birkaç kez hesap değiştirdim ya. Tekrardan yüklemesi lazım. Bu da diğer bir hesabım dostlar. Biliyorsunuz Anka hesabını. Bunu da almış olduk. Tüm hesaplarıma ücretsiz bir şekilde bu şekilde bir dekorasyon aldık dostlar. Bu Clash Fest'in ilk hediyesi diyebiliriz. Bitti mi? Bitmedi. Ben bunu bir şurada çarpıya basayım ve buraya gelelim. Geçen seneden burayı bilenleriniz biliyor arkadaşlar. Belki ilk defa bu sene bu siteyi görenler var. Bu site Supercell'in resmi sitesi. İsmi ise dostlar Clash Events yazan, direkt Clash Events yazsanız çıkar da .supercell.com. Sağ üstten direkt Supercell ID'nizden giriş yapıyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmaz, Supercell'in sitesi dostlar. Burada Clash evreni olduğu için Clash Royale'de var. Clash of Clans'da var dostlar. Şöyle direkt tıklayalım ve buradan bir giriş yapalım isterseniz öncelikle. Girişimi yaptım. Açılsın bakalım. Bakın Clash Tuber YT dedi ve ödüllerimiz burada. Agalar, bu ödüller 2023 için geçerli olan ödüller, bilginiz olsun. Geçen senedeki gibi, geçen sene şu an inanın hatırlamıyorum nasıl bu ödülleri aldığımızı. Belki bu sene farklı olabilir ama ödüller şahsen beni tatmin etti. Onu söyleyeyim başta aga. Yani yalan yok, ödüller güzel. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. Şimdi alt kısım Clash Royale oyuncular için, Clash Royale'de oynuyorsanız alt ödülleri de alabiliyorsunuz bu arada, bilginiz olsun.
Ben Clash of Clans için devam edeceğim yola. Şimdi burada diyor ki 25 gem. İlk 200 puanda 25 elmasımızı alacağız. Ardından bir hızlandırma eğitim iksiri geliyor dostlar. Ardından 10.000 başkent altını güzel. Hemen yanında 200.000 altın iksiri ama bu sanki inşaatçı üstü altını mı, inşaatçı üstü iksiri mi? Çok anlam veremedim ama ödül veriyor ama işin garip tarafı yandaki o çarpı işareti ya sadece 200.000 mi verecek yoksa 5 çarpı 200.000 mi, yani yaklaşık 1 milyon mu altın verecek ya da iksir verecek onu bilmiyorum. Bu tam resmileşince size aktaracağım dostlar tekrardan. Bir kaynak iksiri var, 50 elmas veriyor dostlar. Sanki başta da 25 elmas veriyordu, etti 75 elmas, gayet güzel. Burada bir 500.000 altın iksiri. Bak şu normal bizim ana köy altınımız iksirimiz. O zaman bu da inşaatçı üstü altını ve iksiri. Okey, şimdi oldu. Bu arada inşaatçı üstü için 200.000 fena değil. Şöyle birazcık uzaklaştıracağım. Şurada bir eğitim iksiri var. Kare iksiri var. Bir tane inşaatçı iksiri ve en sonunda kahraman kitabı. Mükemmel. Ödüllerimiz bu şekilde. Bir de dostlarım Clash Royale ödüllerine bakmanızı istiyorum. Lütfen beni bilgilendirin. Clash Royale ödülleri nasıl? Tatmin edici ödüller mi? Abi güzel ödüller mi yoksa kötü ödüller mi? Ama sonunda 250 gem veriyor. Yani biraz az buçuk oynadım ben de. Tek şunu biliyorum. Burada 250 elmas var. Şimdi 250 elmasın ne kadar değerli olduğunu bilmediğim için yorum yapamıyorum burada. Hani 5000 altın veriyor. 5000 altın çok böyle ağım şahım bir şey yok. 7000 altını da sanırsam yok dostlar. Çünkü kart maxlayınca daha fazla gidiyor. Burada sıradan kart şeyi var. Kartı var. Bu token ne? İnanın bilmiyorum. Sıradan değil de onun bir üstü olan kartı var. Bu gold 9000 altın veriyor. Destansı oluyor herhalde bu. Tekrar bir token veriyor. Yani bu şekilde gidiyor dostlar. Ödüller nasıl? Clash of Clans'ın kimi yoksa Clash Royale'in kimi? Yorumlar kısmına yazın. Bizim artık siteyle işimiz bitti dostlar. Dediğim gibi orasını resmileşsin, size daha detaylı aktaracağım ödülleri nasıl alabileceğinizi. Bir de ekstra buradaki ödül dekorasyonu da kaçırmayın dostlar. Sesine de baktım, sesi yokmuş. Keşke bir ses açma kapanma böyle bir ya da bir goblin ses efekti ekleyebilirlermiş. Onu da diğer dekorasyonların yanına ekleyelim dostlar. Böyle birikip gidecek. Bakalım ne kadar daha dekorasyonumuz olacak. 25 elmas. İyidir aga, kaldır. Bir de şuradaki altınlarımı alayım. Başkent altınlarını ve şuradan da tekrardan üretim yapacağım. Max hesap olunca maalesef böyle oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sadece üretim yapacağız. En azından altın iksirimizi bu şekilde harcıyorum dostlar. Harcıyoruz en azından biz full hesaplar olarak. Diğer hesaplarıma da bakayım. Orada ne durumdayız? Bu hesapta da zaten bitti. Hiçbir şey kalmadı. Sadece artık şeye basıyorum. Top basıyorum. 89 elmas vermem aga. Zaten sabaha bitecek bu. Burada herhangi bir şey var mı? Sadece bonusumuz var. Bunda bir şey yok. Bunda da artık sadece dostlarım bu full hesabımda bomba bomba basıyorum. Bunda da işim yok. Hemen ardından diğer hesabıma bir geçiş yapayım. Şöyle buna da bir bakayım hazır gelmişken. Bunda iki inşaatçı boşta. Bir tanesi 18 saat sonra, diğer ikisi de bir gün 18 saat sonra boşa çıkacak. Acaba bekleyip hepsini bir videoda mı yükselteyim yoksa şuna da bir bakabilir miyim? Bir hemen diğer hesabıma geçeyim şöyle. Bir açılsın bakalım.
4 inşaatçı boşta. 2 güne 5 gün. Bilemedim. Agalar sanki bunun için özel bir video hazırlayacağım gibi hissettim. Şu taş kutusunu da kaldıralım ve tekrardan iki inşaatçımı bu hesabımda çalıştırmak istiyorum. Hani bu şekilde ayarlamam gerekiyor bazen. Klan kalem zaten bu hesapta başına kadar dolmuş. Şunu bir toparlayayım. Depolarım doldu zaten. Ardından şuradaki bonusu toparlarsam bir tane ağır savunma basabilirim diye düşünüyorum. Acaba buradan okçu kulesi ve Tesla'lar var. Göz kırpıyor bana. Şuradan 500 daha alırsam ve buradan altın iksir, kara iksiri harcarsam eğer... Düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Direkt ağır bir savunma basalım şuradan. Direkt gizli Tesla yapıştıracağım aga. Gizli Tesla iyidir. Bastık. İksirle de laboratuvarımı basacağım. Da ne basayım? Galiba direkt siz anladığınızda basacağım mı? Direkt kendini belli etti. Burada büyücümüzü bastık. Savaş kitabı var. Bitirmeyeceğim dostlar. Aynı zamanda bir tane inşaatçım boşta ya. Kahraman çekici alacağım. Kahraman çekicileri 86, 90, 35, onu 40 yapmamız gerekiyor. 65 kraliçe. Zaten sen max'sın. Seni yavaştan maxlayalım barbar kral. Hemen şuradan çekici de basıyoruz senin için. Zaten kitap mitap gelecek. Zaten bu ay biter mi lige kadar düşünüyorum. Ha, şu an bassam evet biter arkadaşlar ama niye basmıyorum? Klan savaşlarında aktif olarak bu hesabı kullandığım için basmıyorum dostlar. Zaten çekiç kitap geliyor. Zaten buradan da bir kitap gelecek dostlar. Altın bilet de alıyorum ya. Bunun rahatlığıyla aslında kasmıyorum fazla. O zaman bugünü bir virgül yiyelim dostlarım. Şimdiden hayırlı olsun yeni dekorasyonunuz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Clash Fest'le ilgili yeni gelişmeler olacak. Yani bunu kesin bir şekilde söylüyorum ve çok şaşıracaksınız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Beklemede kalın. Adios amigo. Bye bye.